Aha, Sibel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şaka. Şaka. Konuk değil.
Konuk olarak geldim.
Konuk mu?
He.
Gene konuk.
He.
Şaka yapıyorum. Şaka. Şaka değil.
Niye titriyorsun müdür? Sakin ol.
Konuk mu?
Konuk.
Keşke gelmesin, ben gelseydim.
<laughs> Beni sadece konuk olarak alıyorlar buraya. Evet. Başka türlü almıyorlar yani.
Yok, konuk değil. Bu sefer geldin değil mi?
Tamam ağlama, niye ağlıyorsun?
Ağlamadım, bu sefer geldin değil mi?
Gelmedim hayatım, almadılar. Gelsem takım elbiseyle.
Ben... Hadi söyle. Geldin mi? Gelmedin.
Gelmedim, gel konuşalım. Seni götüreceğim.
Ah, sonunda.
Gel. Ha sen geliyorsun.
Götür beni ne olur hadi.
Ben gelmedim ama sen çıkıyorsun.
Süper.
Gel.
Süper. Süper. Çıkar beni buradan ne olur gerçekten.
Tamam. <laughs> Ağlama, dur bir dakika hayatım.
Ağlamıyor mu? Gülüyor mu?
Ha?
Elim titriyor.
Tamam sakin ol. Gel.
Yanına oturacağım. Gidelim gidelim.
<laughs> Gidiyoruz biz.
Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Ben de konuştum. Onlar da sen eğer istersen,
Ben istiyorum.
sen okeylersen, ha, yapacak.
Ben tamam. Hadi gidelim buradan o zaman.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim gerçekten.
Öyle olursa izin vereceklerini söylediler.
Tamam o zaman.
Ha?
Evet gidelim.
Tamam.
O kadar. Ya gerçekten üstünden şimdi büyük kalktı. Yemin ediyorum büyük kalktı artık. Yani
Yani seni eve alamayız, evin huzuru bozulur diye. Ama doğru mu söylüyorlar?
doğru söylüyorlar çünkü. Huzur.
Ya <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ama neden biliyor musun?
Ne demek doğru söylüyorlar? Ha bir de doğru söylüyorlar diyorsun yani.
Neden? Ama neden? Çünkü hani çok dürüstsün ya aşkım.
He.
Dürüst insan sevilmiyor.
He, yani o yüzden mi yani?
<laughs> Evet.
Sen gittin ya, yaşantımın bir anlamı kalmadı. Sen gittin ya, pencereme bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya, senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Sen gittin ya, yaşantımın bir anlamı kalmadı. Sen gittin ya, pencereme bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya, senden sonra mutluluğum olmadı.
Ne zaman gidiyoruz?
Şimdi ekrana yazı verecekler.
Güle güle diye.
Hmm.
Tamam. <laughs>
Go. <laughs>
Yemin ediyorum.
Hiçbir şey mutlu edemezdi. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum. Neden sen bana gözümün içine bakarak şaka yaptığını söylüyorsun ki? Güldürme beni, çok sinirimi bozdun. Gerçekten dışarıda daha mutlu olurduk, ben sana söyleyeyim.
Burada çok güzel bir aşk yaşayacağız biz seninle.
Ben çok korkuyorum. Burada o kadar çok göz var ki Gökhan. Gerçekten çok korkuyorum.
Yok yok bir şey. Niye korkuyorsun? Ben varım da.
Keşke ben gelseydim Gökhan bence.
He?
Bence keşke ben gelseydim. Yani.
Denedim 3 hafta bekledim, bırakmadılar.
Yemin ederim keşke ben gelseydim. Keşke. Gerçekten çok zor. Burası çok zor.
Ne zor ya. Ben yokken beni arıyorsun. Sen yoksun çok zor diyorsun.
Evet.
Ben geldim gene çok zor diyorsun.
Yine çok zor çünkü çok zor.
Niye?
Bilmiyorum. Artık ben otururum, sen ne yaparsan yap, git sen savaşma. <laughs> Ben şey yapamam.